Namazın sünnetleri. Namazın bir takım sünnetleri vardır ki bunlar Peygamber Efendimiz'den bize kadar uygulana gelmiştir. Bunlar namazın tamamlayıcı unsurlarıdır. Bu sünnetlerin bir kısmını burada açıklayalım. İftitah tekbiri için elleri kaldırmak. İmam olan kimsenin tekbiri açıktan alması. Sübhaneke'yi gizlice okumak. Eûzü Besmele'yi gizli okumak. Fatiha suresinden sonra gizli olarak amin demek. Sağ eli sol el üzerine koyarak elleri göbek altında bağlamak. Rükûya giderken tekbir almak. Tesbihleri en az 3 defa söylemek. Rükûda ellerle diz kapaklarını tutmak ve bu sırada parmakları açık bulundurmak. Secdeye giderken tekbir almak. Secde halindeyken dirsekleri yere koymamak. Secde halindeyken en az 3 defa tesbih etmek. Secdede elleri ve dizleri yere koymak. Otururken sol ayağı yere yayıp sağ ayağı dikmek. Rükûdan kalkarken tam doğrulmak. İki secde arasında tam oturmak. Önünden geçilme ihtimali olan yerde sütre edinmek. Bu dersimizde ilk olarak namazın sünnetlerinden bir kısmını öğrendik. Şimdi de namazda yapılmaması gereken davranışları, yani namazın mekruhlarını öğrenelim. Namazın mekruhları. Mekruh, hoş olmayan, beğenilmeyen şey demektir. Namaz içinde de yapılması hoş olmayan bazı davranışlar vardır. Bunları yapmamak gerekir. Bunlar namazın sevabını azaltırlar. Bu davranışlardan bazılarını burada öğrenelim. Tuvalet ihtiyacı sıkıştığı halde bu ihtiyacını gidermeden namaza durmak. Namazda elbise veya bir başka yerle oynamak. Namazda bir yere dayanmak. Namazda gerinmek veya esnemek. Namazda parmakları çıtlatmak. İnsan yüzüne karşı namaz kılmak. Erkeklerin secde ederken kollarını tamamıyla yere döşemeleri. Tek ayak üzerinde durmak veya bir ayağı yerden kaldırmak ve diğerine dayanmak. Bunlar namazın mekruhlarıydı. Bunları ve buna benzer nahoş hareketleri namaz içinde yapmamak gerekir.